Görüyor musun Vahit'im? Aha, aha kaybolan gençlik.
Kimsenin bir yere kaybolduğu yok Zeliha. Aslında birkaç tanesi kaybolsa hiç fena olmazdı.
Okullarına da gittim diyorum sana. Kimse onları ne tanıyor ne biliyor.
Okula gitmiyorlarsa bütün gün nereye gidiyor bunlar?
Ha işte. Takip edip öğrenelim diyorum. Kurtaralım çocuklarımızı Vahit'im.
Tamam. Sabah silahlara mermi doldurmayı unutma.
Olur.
Gel buraya gel. Polisiye ötüşlü kanarya. Gel. Onlar artık ortaokul lise değil. Hı? Koskoca üniversite öğrencileri. Üniversiteye kadar okuyup gelmiş insanların aklı başında olur. Merak etme.
Üniversitelerimizde okuyan bazı gençler para ve güvence gibi bir takım vaatlerle kandırılıp örgütlere kaydolmakta ve bu illegal örgütler içindeki üniversiteli öğrenci sayısı giderek artmaktadır.
Nine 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 nine.
Operasyon yarın gece arkadaşlar. Konuştuklarımızı aynen uyguluyoruz.
Evren'le konuştum. Yarın pankartlarımız hazır.
Zamanımız kısıtlı. İyi örgütlenmeliyiz.
Evet. Görevini tamamlayan ekip mantıcıya gitsin.
Hazırlıklar için akşamüstü Zeliha yengeyle Vahit amcayı mantıcıdan uzaklaştırmamız lazım.
Aa, iyi de bunu hiç düşünmedik. Ne diyeceğiz?
Dükkanda yangın çıktı desek. Yanlış bir şey söyledim herhalde galiba sanırsam.
Dükkan sahibinin Almanya'dan oğlu gelecekmiş desek. Bu da olmadı.
Buldum. Hava koşullarından dolayı mantıcılar tatil olmuş. Şimdi haberlerde dinledik diyelim ha? Aman tamam.
Saçmalama sırası bana geldiyse pas geçiyorum.
Tamam. Ne yapacağımızı buldum ben.
Oh.
Bakın şimdi.
Ne yapacaklarmış sen biliyor musun? Akşamüstü telefon bir kere çalıp susunca Yusuf o saat bizi ısrarla eve gönderecekmiş. Ay.
Niyeymiş?
Örgüt toplantısı için. Pankartları da İzmir pürücünün yavuklusu hazırlıyormuş.
Ne?
Anlamıyor musun? Çocuklarımızı kandırıp örgüte sokmuşlar Vahit'im.
Ne?
Örgüt elemanları da akşam mantıcıda toplanacaklar. Ama!
Şu anda felaket senaryoları içinde en korkuncunu yazıyorsun Zeliha. Ha, sakin ol biraz bir.
Peki telefon gelir de Yusuf bizi göndermeye kalkarsa o zaman inanacağım mı Vahit Bey?
İnanacağım. He.
He.
Ama böyle bir şey olmayacak Zeliha.
Hey Allah'ım inşallah.